Yoktur. Yok galiba ama süre uzattı, olamaz. Olamaz, süre uzattı. Bir gol atmam lazım, atamadım. Adam yeneceğinden emin gibi emoji atıyor. Hayır, buz olmayayım. Büyük topu son anda bastım, buz olma. Buz oldu. Selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mbappe'yi alıyoruz. Mbappe'ye benziyor galiba o zaten. Genç yıldız. Yani çok kötü. Ben 2-3 maç denedim. Kaybettim az önce. Şu an videoya yeniden giriş yaptım. Aşırı kötü yani. Hani zıplaması 3. Yani niye koydunuz ki zıplama, hiç koymasaydınız. <laughs> 3 zaten yani. Bundan önceki karakterler benzeme, o Tatya falan vardı kız. Çok iyilerdi yani, iyi zıplıyorlardı. Bu hiç zıplayamıyor. Baksanıza full lose aldım yani. Neyse şimdi deneyeceğim birkaç kez daha. Olmazsa direkt kaybettiklerimi atarım ama ben bu sefer kazanacağım. Kendime inanıyorum. Hadi bakayım. Oh, gelen adama bak ya. Zaten saldı maçı galiba yine de. Bir sürü özel gücü var. Benim 6 tane var, adamın 9 tane var yani. Zaten karakterim 10-20 gücünde. Adam 120. Bari özel güçler eşit olsaydı da. Adam ne yapıyor? Bakıyoruz. Yok, adam ciddi oynuyor. Büyük ihtimal yenildik. Evet. Yani çok kötü. Hani aralarında en kötü karakter bu bence. Hepsiyle oynadım düşük güçlerin. En kötüsü bu genç yıldız. Zıplaması hiç yok. Boyum yetmiyor çoğu topa. Ama bu maç iyi gidiyor gibiyim, bakalım. Adam da biraz şey yapıyor, öyle değişik hareketler yapıyor. Evet, şu an biraz ciddi mi oynuyor, ne yapıyor? Ne? Adam aslında savunmayı ciddi yapıyor ya. O adam şu an ciddi oynamaya başladı arkadaşlar. Evet, güzel gol attım. Oha, yenebilir miyim yoksa? Yok ya, bir sürü özel gücü var ya. Tipe bakar mısın ya? Bari vuramadım. Allah'tan özel güç kullanmadı. Aa, gol attım. Şimdi bir oyalarsam 5 saniye falan çok iyi olur. Heh, oyalayamadım. Neyse, kullanayım bari savunma güçlerini. Büyük kafa yapar. Evet, ben de klon kaleci yaparım. Aa, küçük kaleye basacaktım, kazanacaktım. Neyse, berabere bitirebiliriz böyle belki. Oha! Ya küçük kale dediğim gole bak. İnanamıyorum şu an kendime. Çok tilt oldum şu an. Ah be ya. Berabere bitirebilirdik abi ya. Dostlar, bu maç çok kötü bitti bu maç. Yani yine Kazanabilirdim. Direkt diğer maça geçiyorum. Allah'ım 3 lose almışım. Bot gelmesin lütfen. Bot gelmesin ya. Bot gelmesin. Bakın hızlı açılıyor. Botta FPS hani online olmadığı için, bilgisayarla yaptığınız için bot olduğunu direkt anlayabilirsiniz. Bakın kullandığı özel güçlerden direkt anlaşılıyor zaten. Bir de açılış hızında ekran FPS'i çok yüksek açılıyor. Hiç çok akıcı açılıyor yani. Direkt bot olduğunu anlayabiliyorsunuz. Full özel güç kullanıyor falan. Bir de yerden golleyemiyor. Çok zor yiyor. Havadan da çok basit yiyor. Yani bot olduğunu eğer anlayamıyorsanız bu yönden anlayabilirsiniz. Bu oyunda eskiden bot olduğu direkt şeyden anlaşılıyordu. Ha, isimden anlaşılıyordu. İsim soy isim bir de numara oluyordu ama artık isimleri değiştirmişler. İsme bak. Curry 3 L okuyamadım şu an. <laughs> 1. Yani artık isimden anlaşılmıyor böyle şeyler. Bu arada da yeniliyormuşuz 4-2. Ben konuşmaya daldım. Gerçi full özel güçten atmış galiba. 2 tane özel gücü kalmış. Bakın havadan direkt yiyor. Ha, çift gol bastı. Boşa bastı. Ha, benim karakter çok küçük. Normalde yoksa botlar direkt yenebiliyorsunuz botları iyi karakteriniz olunca. Küçük de yenebilirsiniz yani. Şu an yeneceğim hatta. Özel güç kullanmadım bile. Büyük ihtimal kullanırım gibime geliyor. Çünkü boyutum küçük. Son saniyelere riske atmayalım. Bu maçı yendikten sonra bu maçı saymayalım. Bir maç daha atalım. Yani bot olduğu için challenge'ı tamamlamamış oluyoruz. Gerçek kişi değil sonuçta. Şöyle bir çift gol basalım da hemen <laughs> garanti olsun. 10'a 8 oldu. Özel gücü kapattım. Gerek yok artık. Oo, şöyle bir kalenin arkasına atayım. Hop. <laughs> Evet, yani çok oynadım Genç Yıldız'la. Bayağı bir maç yaptım. Hepsinde lose aldım. Son maçımı atacağım artık yani. Yenemezsem de <laughs> bakalım yenildiğim bu videoda da full yenildiğim bir video olsun o zaman. Hemen oynayalım. Bakalım kim gelecek. Allah'ım 130 gelmesin. O 12 tane özel gücü olan adam gelmesin. Evet, bu 100 gücü olabilir.
Created with free version for non-commercial use.
90 güzel aslında. Pablo 16, Pablo 16 gel yanıma. Gel buraya, gel gel. Gelme gelme, <laughs> şaka yaptım. <laughs> Çok korkutucu başladın. Oğlum bir sakin ol lan. Kanka bak şu maçı yeneyim ya.
Bir saniye, adam ne yapıyor? Adam galiba kendi kendine bir challenge koymuş. Topa vurmadan sadece <laughs> kafa vurarak beni yenmeye çalışıyor gibi bir şey şu an. Ayağı yok yani adamın şu an. Hiç şut çekmiyor. Ha, çekti bir tane. Evet, sadece kafa vuruyor adam. Niye böyle bir şey yapıyor şu an? Çok değişik tiplerle karşılaşıyorum ben güçsüz <laughs> karakter alınca. Of, at giriyordu ya. Vallahi da bastırıyoruz. Atacağız atacağız. Bir tane atsam. Aa, 40 saniye kalmış. Vallahi bir tane atsam yenerim. Özel güçleri defansif kullanırım. Ah, onu da tuttu. Aa, yedim. Abi yenemez miyim şuradan bir gol atsam? İşte bu. Çok güzel attım. Çok güzel. Şuradan hemen bir çift gol. Büyük kafa. Evet, yeniyoruz yeniyoruz. Aa, artık defansif özel güç kullanma vakti. Büyük kafa basacak şimdi. Yokmuş büyük kafası. Güzel. <laughs> Adam beni bayılttı. Evet, klonumuz var. Klon tak. <laughs> Adamın vallahi buzu da yok. Buz yapıp klona yine atamazdı. Küçük kale kullanırdım. Aa, klon bitiyor. Küçük kale basmış, inşallah büyük kalesi yoktur. Yok galiba ama süre uzattı, olamaz. Olamaz, süre uzattı. Bir gol atmam lazım. Atamadım. Adam yeneceğinden emin gibi emoji atıyor. Hayır, buz olmayayım. Büyük topu son anda bastım. Buz olma. Buz oldu. Hayır hayır hayır. Tut tut. Yerden. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Abi aşırı iyi maçtı ya.
Created with free version for non-commercial use.
Nasıl tuttum ben o son pozisyonu ya? Oo. 91 gücü varmış adamın. Yani çok yüksek değilmiş ama benim 20 gücüm mü ne vardı zaten. Normalde hiçbir aksesuar takmayacaktım. Direkt 20 güçle oynayacaktım. Pardon, 10 güçle oynayacaktım. Yani adam o kadar kötü ki benim karakterim. Oyunun en kötü karakteri yani. Ne Benzema, ne Tatya, ne Rooney. Hepsinden daha kötü. Zıplaması 3. Bak bak. Zıplamada 3 yazıyor. Yani niye koydunuz ki, hiç zıplamasaydı <laughs> karakter. Bak Tatya'nınki 6 mesela. Bununki 3. Yani şapka taksam bile çok kötü. Ben sevmedim Genç Yıldız'ı. Diğer üçü bundan önceki videolarda oynadım. Bundan daha iyi. Hiç sevmedim. Yani şapkayı falan çıkarınca da mahvoluyor karakter. <laughs> İmkansız yani, bununla kimseyi yenemem. Oh. Güzel oldu ya. Güzel güzel. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hepinize bay bay.
And on we'll go, through the wastelands, through the Highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.